A noktasının koordinatları verilmiş arkadaşlar. Ondan sonra parabolün f1 ve f5'in de 0 olduğu söyleniyor. Bir de 2,-3 noktasından geçiyor. Şimdi ben buradaki bilgilere göre parabolün köklerinden bir tanesinin 1, diğerinin 5 olduğunu algıladım. Yani bir 1'den geçmek zorundasınız, bir de 5'ten geçmek zorundasınız. Ama ne tarafa baktığınızda şöyle bulacağım. Şimdi 2 verdiğiniz zaman arkadaşlar eksi 3'ten geçeceğinize göre 2 bunların arasında olacağına göre sizin parabolünüzün muhtemelen böyle olacağı düşünülür. Çünkü ne dedik? 2 verdiğiniz zaman şuradan sizin bulacağınız şuradaki değerin, oralara doğru çizelim. Bulacağınız değerin arkadaşlar eksi 3 olması lazım. Yani şöyle geldiğiniz zaman şurasının eksi 3 olması gerekiyor. Evet, şimdi verilen bilgilere göre arkadaşlar ben parabolün denklemini yazacağım. Ondan sonra zaten istediklerimizi hemen bulabiliriz. Şimdi parabolün denklemini yazarken y eşittir a tane birincisi x eksi 1'dir, ikincisi x eksi 5'tir. Sonra geçtiğim bir nokta daha vermişler bana. 2 virgül eksi 3 noktasını yerine yazacağım. Eksi 3 eşittir a tane 2 verirseniz 1 olur, 2 verirseniz tekrar eksi 3 olur. Ben a değerimin buradan 1 olduğunu buldum. Yani fonksiyonumuz arkadaşlar kısaca şuna eşit oluyormuş. A'ya 1 verdiğiniz zaman x eksi 1 çarpı x eksi 5 gibi bir fonksiyonla karşılaşmış oldum. Ne istiyorsunuz siz benden? Sizler f 5'i istiyormuşsunuz. Ben hemen düzenleyeyim. Bu f'in içerisinde f5 demektir. Sevgili arkadaşlar f5'i sizler yukarıdan zaten 0 olarak bakın şurada yazmışsınız. O zaman sonuç olarak siz f0'ı istiyorsunuz demektir. 0 yazarsam yerine birincisinden eksi 1 gelecektir. İkincisinden eksi 5 gelecektir. O zaman cevabımız f0 eşittir 5 olarak algılanacaktır. Evet, devam edelim. Noktası parabolün iç bölgesinde olduğuna göre 1,2 noktası parabolün iç bölgesinde olduğuna göre m'in değer aralığını bulunuz diyor. Şimdi parabolleri arkadaşlar şöyle bir anlatalım. Mesela siyah nokta parabolün dış noktası, kırmızı nokta parabolün üstünde ve mavi noktada parabolün iç bölgesinde. Biz parabole değer vererekten içinde mi, üstünde mi, dışında mı sorularını cevaplayabiliyoruz.
Bu soru için arkadaşlar hemen şöyle diyeceğiz. Bu parabolün iç üstünde olmuş olsaydı y eşittir bilgilerini kullanacaktık. Parabolün iç bölgesinde olduğuna göre y büyüktürü şimdi kullanacağız. Şunun için de arkadaşlarım y küçüktürü kullanıyoruz. Sonuçları bu şekilde devam ettiriyoruz. Sonunda da en sonunda noktaları tutup deneyebilirsiniz zaten. Evet, sorumu yazıyorum. Y şu renkli kaleme başka bir tabii şeye geçeyim. Y büyüktür arkadaşlar x kare artı mx artı m şeklinde yazacağım. Y gördüğüm yere 2 yazıyorum. X'ler de 1'di. 1 artı m artı m'dir. Arkadaşlar buradan 1 küçük 2m ve 1 bölü 2'den m'in küçük olması halini bizden <coughs> istemiş. Eğer m'ler birden küçük olursa parabolün iç bölgesinde olduğumuzu söylemiş olabiliriz. Mesela 1 bölü 2'den küçük bir sayı koyarsanız yerine, ben sadece tedbir amaçlı bunları size anlatıyorum. Mesela test edelim şimdi yaptığımız işlemlerimizi. Nasıl test edelim? M 0, 1 bölü 2'den küçük güzel bir sayı bulalım. Mesela m eşittir 0 için diyelim. Arkadaşlar 0 verirseniz yukarıdaki parabole y eşittir direkt x kare parabolü kalır. Şimdi y eşittir x kare parabolünü ben çizmeye çalışayım. Parabol şöyle bir ifadedir. Tamam, böyle bir ifadedir. Peki sizin noktanız kimdi? 1,2. 1,2 noktası parabolün içerisinde midir? Onu <coughs> hemen test edeceğim. Arkadaşlar x yerine 1 yazarsanız şurası 1 olur. Ama sizin 1,2 noktası dediğiniz şey, şöyle aşağı doğru gelelim. Şurada 2. O zaman sizin 1,2 noktanız parabolün içinde kaldı. Burayı birazcık daha düzgün göstermek istiyorum. O yüzden kusura bakmazsanız bir kez daha çizmek istiyorum. Parabolünüz y eşittir x kareydi. Sizin noktalarınız, bakın şuradan aşağı doğru ineyim şöyle, bir noktası olsun. Bunun karşılığında siz 1'e 1 bulursunuz ama bizde 1'e 2 noktasını söylüyordu. Bakın 1'e 2 noktası parabolün iç bölgesinde bir nokta olmuş oluyor. <coughs> Evet, devam edelim. 120 numaralı bir soru. Fx eşittir x kare eksi 4x fonksiyonu negatif yapan tam sayılar. Şimdi sevgili arkadaşlarım, negatif yapan tam sayı ikililerini, fonksiyonunu negatif yapan tam sayı ikililerini bulunuz. Evet, şimdi ben bunu grafiğini çizmeye çalışayım. Arkadaşlar bunları çizmeye çalışırsak, Negatif yapan tam sayı, tamam. 0 ve 4'ten geçiyor. Şöyle çizdiğinizi düşünelim. Burası 0'dır. Burası 4'tür. Köklerimizi hemen bulduk. Şimdi köklerimizi arasında hangi kökler vardır? Bir de onları hemen tespit etmeniz gerekiyor. Devam ediyorum. Şurada 1 gördüm. Şurada 2 gördüm. Şurada 3 gördüm. Şimdi sizler bu sayıları yerlerine yazarsanız <coughs> negatif yapanları tam sayı ikililer istediği için bunu bulacağım. 1 verdiğiniz zaman bir şeyle karşılaşacaksınız. 2 verdiğiniz zaman başka bir şeyle karşılaşacaksınız. 3 verdiğiniz zaman yine başka bir şeyle karşılaşacaksınız. O 3 biraz uzadı oradan. Hemen çizelim onu da. 3'ü de şöyle yapalım. Şunu da biraz uzatırsak lazım olacak. Şimdi bunları nasıl tespit edeceğim göreyim. Arkadaşlar x'e 1 verelim. 1 verdiğiniz zaman 1'in karesi eksi 4'ten 1 eksi 3 buldunuz. X'lere arkadaşlar 2 verirseniz <coughs> 2 verdiğiniz zaman 2'nin karesi eksi 8'den bu sefer eksi 4 buldunuz. X'lere bir de 3 verdiğinizi düşünelim. 9 eksi 12'den 2'nin karesi 4'tü değil mi? 2 en büyük, en kötü kök olacaktı, doğru. Ve tekrar eksi 3'ü buldunuz. Şimdi bu ne anlama geliyor? Eksi 3'ü bulduran sayılar, yani hem 1 hem de 3 aynı sayı olması lazım. O zaman grafiği ben birazcık daha düzenleyeceğim arkadaşlar sizin için. Şurayı bir tekrar çizeceğim. Çünkü hatalı çizim yapmış oluyoruz. Şunu anlatmaya çalışıyoruz. Burası 4'tü, burası 0'dı. Sizler bunların köklerini hazırlarken bir 1 dediniz. Sonra bir de 3 dediniz. Bu 1 ile 3'ün aynı yerde olması, 2'nin de tam dipte olması gerekiyor. Yani şöyle yapmamız gerekiyor. Bu o anlamı, o öyle bir anlamı var. Eksi 3 olacak burası. Sonra eksi 4 olacak burası. Evet, şimdi bulmuş olduk. Arkadaşlar <coughs> ikilileri yazıyorum. 1 verdim, eksi 3 oldu. Fonksiyon negatif yapan tam sayılar bunlar. Sonra 2 verdim, eksi 4'ü buldum. Sonra 3 verdim, eksi 3'ü buldum. Yani bu fonksiyonun sonucunun tam sayı çıkmasını sağlayan tam sayı ikililerini yazdım ben yalnız. Dikkat edin. Çünkü arada bir sürü daha ikili vardı. Mesela bu fonksiyonu 4, eksi 4 buldum. Sonra eksi 3 buldum. Ama bunu eksi 2 ve eksi 1 bulduran tam sayıları burada koyamadım. Onlar da bir reel sayıdır. Tam sayı değillerdir.
Evet, 121 numaralı soruya geldik. Aralığında tanımlı fonksiyonun alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Arkadaşlarım, ben bu fonksiyonu önce bir ya tepe noktasını bulacaksınız RK'dan ya da çarpanlara ayırmadan bulacaksınız. Ben hemen bulayım. X eksi 1'in karesi tam kare şeklinde yazarsam bunu, şuraya bir eksi 2 yazarsam tepe noktasını koordinatlarını da buldum. Direkt formül çıkacak. Tepe noktasının koordinatları arkadaşlar 1 virgül eksi 2'dir. Yani bizim tepe noktamız arkadaşlar 4. bölgede olmuş oluyor. Buradan 1 geldim. Şuradan da eksi 2 geldim. Tepe noktam şurada oluşmuş oluyor. Tabi biz bunun x eksenini nerelerden kestiğini bulmak için <coughs> köklerini de yazmamız lazım ama önce hazırlık yapayım. Mesela x yerine eksi 3 bir yazayım. Bu eksi 3 yazınca fonksiyonum ne alacak onu bir göreyim. Buradan 9 geldi, sonra bir 6 geldi, sonra bir eksi 1 geldi. 15'ten 14'ü gördüm. Yani eksi 3,14 bu ne demektir? İkinci bölgede eksi 3 verdiğim zaman arkadaş bir 14'ü görmüş oluyoruz diyor. Peki devam ediyorum. Bir de 2 vermeyi planlayalım. 2 verdiğimiz zaman arkadaşlar birincisi 4, eksi 4 ve eksi 1 olmuş oluyor. Yani cevabımız eksi 1 oldu. 2 virgül eksi 1'den de bu fonksiyonun geçtiğini söylüyoruz. O zaman şunları da şöyle çizelim. Şurası 2 virgül eksi 1'dir. Yani 2'dir. Şurası da eksi 1'dir. O zaman kabaca şeklimizi düzenleyelim. Parabol buradan geldi. Tam burada dip yaptı. Şuraya doğru gidiyordu. Yani sınırladığınız için beni devamını getiremiyorum. Bunun en küçük değerini tepe noktası olan yerde alacağını, yani şuranın bir tepe noktası hikayesi olduğunu T yazayım. Yani 1,-2 olduğunu biliyoruz zaten. Şimdi tekrar soruma geleyim. Aralığında bu fonksiyonun alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Arkadaşlar ben fonksiyonumu eksi 3,2 aralığından çıkıp çizmeye kalktım. En kötü eksi 2 buldum. En çok 14 buldum arkadaşlar. Dip noktam eksi 2'dir. Bakın burası taptır. Şurası da diptir. Dip noktam eksi 2'dir. Tap noktam artı 14'tür. Bütün soru bu aralıkta cereyan ediyor diyebiliriz. Kaç farklı tam sayı değeri vardır? Artık onları sayarsanız kimlerdir bunlar? İşte eksi 2, eksi 1'dir. Reel sayı olarak bunların hepsini bulabiliyorsunuz ama tam sayı olarak tabii ki daha az olur. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, ondan sonra 14'e kadar. Bakın burada 14 tane zaten buldum. Bir 3 tane de burada var. Yani 17 tane arkadaşlar tam sayı olabiliyor bunun y ekseni üzerinde.
Devam edelim. 122 numaralı soruya geldik. Sevgili arkadaşlar, fonksiyonda koordinatları negatif olan kaç nokta vardır diye sormuş. Koordinatları negatif olan, yani koordinatlar kimler olur? X'ler olur ve y'ler olur. Yani size hem x'in sıfırdan küçük olduğunu hem y'nin sıfırdan küçük olduğunu söylüyor. Yani y dediğimiz şeyi bir çözmeye çalışalım. 6x eksi 6'nın sıfırdan küçük olma halini bir görelim. X'ler x'ler artı 8'e eksi 2 diye verirseniz buraya x eksi 2 gelecek ve x artı 8 gelecek. Ondan sonra sıfırdan küçük gelecek. X artı 8 ve x eksi 2. Yanlış çözmeyelim. 16 4. Arkadaşlar sayı doğrusu üzerinde bunları bir sıralarsak şunu bulmuş olacaksınız. Artıdır, eksidir, artıdır. Ne istiyorsunuz sizler? Sıfırdan küçük olduğu yerler, tamam. O zaman sıfırdan küçük olduğu yerler bana bunlar y değerleri. Bir de x'ler de sıfırdan küçüktür. Şimdi bunların hepsini çözmeye çalışacaksınız. Ortak çözüm yapacaksınız ve <coughs> koordinatın negatif olan kaç nokta vardır? Noktalardan bir tanesini söylüyorum. X'ler eksi 1 olabilir. Çünkü buradan 2'den küçüktür diyor ama biz x'lerin tam sayı olacağını söylediğimiz için bunları almamamız gerekiyor. Tamam, eksi 1 olur. Ondan sonra kaç olabilir? X'ler eksi 2 olabilir. Sonra x'ler eksi 3 olabilir. Sonra nokta nokta x'ler eksi 7'ye kadar değerler olabilir. Arkadaşlarım x'ler eksi 1 olduğunda bakalım neler olabiliyormuş. Eksi 1 yerine yazarsanız 1 gelecektir. Eksi 1 yerine yazdığınız eksi 6 gelecektir. Eksi 1 yerine zaten o olmuş oluyor. Yani noktamız kim oluyor? Eksi 1 virgül baktığınız zaman eksi 21 geliyor. Gerçekten ikisi de negatif bir tam sayıdır. Peki eksi 2 yazdığınız zaman yerine yazalım 4, eksi 12 ve eksi 16 geliyor. Şimdi eksi 2 virgül baktığınız zaman arkadaşlar <coughs> eksi 24 olmuş oluyor. Yine bir ikisi de negatif bir tam sayı olmuş oluyor. Evet, devam edelim. Eksi 7'yi yerine yazmaya çalışalım. Bakalım neler oluyor. Eksi 7 yazdığınız zaman arkadaşlarım burası 49 olacak. Eksi 7 yazdığınız zaman eksi 42 gelecek. Bir de eksi 16 var orada. Düzenleme yaptığınız zaman eksi 7 var arkadaşlar. Bir de 49'dan 42 çıkarttınız 7. Bir de 16'dan çıkarttınız. Bak eksi 9 geldi. Yine tam sayı olarak sonuçlandı. Şimdi ben x'lere Arkadaşlar eksi 8 daha veremem. Eksi 8 verdiğim zaman bu sefer bakın neler olmuş oluyor. Onu da bir görelim. Eksi 8'i yazarsanız sevgili arkadaşlar yerine eksi 8 yazar 64 yaptı burası. Eksi 8 yazarsanız eksi 48 oldu burası. Bir de eksi 16 olmuş oldu burası. Şimdi sizler devam ederseniz eksi 8 virgül 64 48 16 64 yapar 0 oldu. Ama ben ne demiştim size? Tüm değerler birer negatif sayı olacak. Yani sizin yapabilecekleriniz artık bunlardan ibaret. Başka türlü bilgi olmaz. <coughs> Kaç nokta buldunuz orada? 7 tane nokta. Devam edelim. Şimdi bir tane ifade verilmiş bizlere. Parabolünün grafiği aşağıda hangisi olabilir? Grafiği aşağıdakilerin hangisi olabilir? Şurada bir nokta koymuş olacağız. Arkadaşlar şöyle hemen söyleyeyim. Bir kere b kare eksi 4ac hikayesinde bir bakacaksınız neler olduğuna. Deltasına bakıyorum, b kare eksi 4ac. Acaba kökleri var mı onları bilemiyorum. Şimdi b kare artılı bir sayıdır kesinlikle. A ile C'nin de ters işaretli olduklarını görüyorum. Burası da negatiftir. O zaman sizler sıfırdan büyüksünüz kesinlikle. Sıfır olma şansınız yok. Çünkü sıfıra eşit değiller onlar gördüğümüz gibi. O zaman delta büyük sıfır. İki tane kökünüz olmak zorunda. Bütün sorularda iki kök var. Sonra köklerinizin çarpımına geleceksiniz. Köklerinizin çarpımının formülü C bölü A idi. C'ye baktım artı işaretlidir. A'ya baktım eksi işaretlidir. Eksi oldu. Bu sefer ne olmuş oluyor? Kökler ters işaretli olmak zorunda. Mesela şimdi bu olmaz. Bu olmaz. Köklerden bir tanesi sıfırdır. Çarpımları negatif olmaz. Bu diğerlerin hepsi artık buna uyabilir. Şimdi kökler toplamını hemen bir bakalım. Kökler toplamının formülü eksi b bölü a'dır arkadaşlarım. Eksi b derken b zaten eksiydi. Bir de eksiyle çarptığınızda burayı artıya dönüştürdünüz. A da zaten eksiydi. Cevabınız eksi çıktı. Bunun anlamı şudur arkadaşlar. Ters işaretliler ama burada şunu söylemeye çalışıyor. Negatif kök, onu hemen yazayım. Negatif kök mutlak değerce daha büyük olmalı ki, daha büyüktür ki sizin toplamlarınız negatif kalsın. O zaman mutlak değerce daha büyük olabilecek olan kök şu olmalı. Çünkü negatifiniz daha ağır basmış, toplamlarda sıfırdan küçük kalmış.